Ülkemizde her geçen gün yaşanan terör olayları şiddetini artırıyor malum. Böyle bir kaos ortamında güvenilir şehir seçilmek büyük bir başarı. Bu noktaya gelebilmek nasıl mümkün oluyor?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, yani bu röportajı sağladığınız için teşekkür ederiz. Eskişehir'in güvenilir bir şehir olmasının nedenlerinden bir tanesi şu: öncelikle yukarıda başlamak üzere Sayın Müdürümüz ve en alt kademeye kadar tüm rütbeli polis memuru arkadaşlara kadar uyum içerisinde çalışmak ve huzur içerisinde çalışmak. Önemli noktalardan bir tanesi huzur. Aynı zamanda biliyorsunuz teknoloji sürekli ilerliyor. İlerlediği süreçte de suçlular teknolojiye ayak uyduruyorlar. Suçluların teknolojiye ayak uydurması ve teknolojiyi kullanmalarıyla birlikte suç oranlarının artması, buna paralel olarak bizlerin de suçluları yakalamak için kullandıkları teknolojiyi örtbas etmek ve üstesinden gelmek üzere bizler de teknolojiye imkanlar dahilinde kullanmaya çalıştık. Öncelikle huzur, bu güvenin artmasındaki tek sebep huzur.
Eskişehir'de asayişi sağlama konusunda ne gibi çalışmalar yürütülüyor?
Eskişehir'de asayişle ilgili olarak Asayiş Şube Müdürlüğümüz bünyesinde hemen hemen tüm suçlara bakan bürolarımız mevcut. Bunların hepsinin başlarında amirlerimiz, rütbeli arkadaşlarımız ve bu olaylara yönlenen ekiplerimiz mevcut. Eskişehir'de meydana gelen ihbarlarla ilgili anında haber merkezi kanalı aracılığıyla ya da direkt telefon aracılığıyla bize gelen ihbarlar, gerekirse dilekçeler, mail ihbarları değerlendiriliyor. Anında olaylara müdahale ediliyor. Ekiplerimiz bunları değerlendirerek en kısa ve seri yönde, seri olacak ölçüde sonuçlandırmaya çalışıyorlar.
Türkiye genelindeki terör eylemleri Eskişehir Emniyetinde alarma geçirdi diyebilir miyiz?
Biraz önce söylediğiniz gibi Türkiye genelinde olarak söylediğiniz, Türkiye genelinde doğrudur. Şu anda terörle ilgili bir dikkat var. Biz buna dikkat ya da alarm demeyelim, tedbir diyelim. Şu an Eskişehir'imizde halkımızın huzur ve güvenliği için her türlü tedbiri, önlemi almış durumda. Bu tedbiri elden bırakmamak gerekiyor. Tedbir her zaman olabilecek olayları ya da sıkıntıları her zaman engellemese de engellediği durumlar da olmuştur. Engellemediği durumlarda da en aza indirgemektedir.
Mesleğinizde sıkça karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
Mesleğimizde sıkça karşılaştığımız sıkıntıların en başında ve tek olanını söyleyeyim ben. Şöyle söyleyeyim, biz biliyorsunuz vatandaşımızın huzur ve güvenliği için görev yapıyoruz. Vatandaşlarımızdan tek isteğimiz bizim de onların bir abisi, kardeşi, Ne diyeyim, yakın olduklarını unutmamalarını, bizlere sadece saygı ve anlayış göstermelerini istiyoruz. En büyük isteğimiz, sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Yani çoğu vatandaşımız biliyorsunuz biz onlar için varız, onlar için görev yapıyoruz. Onlardan istediğimiz tek şey bize biraz daha saygı ve anlayış göstermeleri.